Arkası yarın.
Kamyon 2. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Kayıt Montaj Didem Türkmen. Program Yönetmeni Erol Güldiken. İstanbul'u parselleyen mafya gün geçtikçe azıtmakta, kendisine haraç vermeyenleri kurşunlamakta ve öldürmektedir. Bu arada mafya yüzünden polis büyük yaralar almakta, halkın kendisine olan güveni ve otoritesi sarsılmaktadır. Bunun farkına varan İçişleri Bakanı ile Emniyet Müdürü mafyanın kökünü kazımaya karar verirler. Bir dizi operasyon yaparak mafyaya çalışma ortamı bırakmazlar. Ama yine de bir tek mafya elemanını mahkemeye çıkartamazlar. Zira mafyayı suçlayıcı bir delil ya da en azından bir tanık yoktur ellerinde. Zor durumda kalan mafya sonunda bakanla emniyet müdürünü öldürmeye karar verir. Poliste de dostları bulunan mafya, bakanla emniyet müdürünün özel bir otomobille İstanbul'a doğru hareket ettiklerini öğrenir ve büyük para karşılığı bir kamyon şoförünü ikna ederek onları kaza süsü vererek öldürme planı yapar. Ve şoför mafyanın dediğini yapar. Susurluk'taki bir benzin istasyonunda bekleyen kamyon, karşı yoldan gelen Mercedes'in önüne aniden çıkarak Mercedes'in kendisine çarpmasına sebep olur. Kamyona çarpan Mercedes'te devletin İçişleri Bakanı ile İstanbul'un Emniyet Müdürü bulunmaktadır.
Tamam, oldu bu iş. Başardın Cafer, başardın. Başardın. İn hadi Cafer, in. Tamam, başardın. Mercedes hurdaya döndü. Aslansın be oğlum, aslan.
Tamam değil mi? Oldu mu?
İn, in de, in de, in de nelere sebebiyet verdiğini gör aslanım. Ha dur, dur. Önce farlarını yak. Ha, tamam. Tamam, daha sonra da sola dönüş sinyalini ver.
Tamam.
Tamam, trafik ekipleri geldiğinde kamyonu böyle görmesinler. Ha, oldu.
Anladım, tamam.
Abi, tamam. Tamam, şimdi gel de eserine bak. <laughs> Pestile çevirdin koca arabayı be.
Aman yarabbi. Mercedes'in haline bak. Peki ölmüşler mi? Arabadakiler ölmüş mü Niyazi?
Herhalde bu kazadan kim kurtulabilir? Gel bakalım, gel. İçerisi felaket. Her taraf kan gölüne dönmüş.
Aman yarabbi. Ne yaptım ben? Ne yaptım?
Aferin, aferin. Tam isabet. Oldu bu iş, oldu.
Şahin Bey, sen misin?
Elbette benim. Mercedes'in arkası demiştim ya. Aferin Cafer. Harika bir kazaya sebep oldun. Aslanım benim. Niyazi, arabanın içine baktın mı? Hepsi ölmüş mü?
Gördüğüm kadarıyla hepsi ölmüş efendim. İki kişi var. Hiç hareket etmiyorlar.
Güzel, çok güzel. Çocuklar, getirin şu ispiyoncunun cesedini buraya. Niyazi, sen de yardım et şunlara.
Evet, tamam.
Ceset mi? Ne cesedi?
Mafya, yani biz. Bize ihanet edenleri affetmeyiz oğlum. İspirli Üzeyir polise bizi ihbar etmeye kalkmış. Aklı sıra ötecekmiş. Aptal, bilmiyor ki bizim polisin işinde de adamlarımız var. Tabii durumu haber alır almaz hemen icabına baktık İspirli'nin.
İyi de neden kendisini bu kaza geçiren arabanın içine koyuyorsunuz?
Boş ver oğlum, senin aklın ermez. Neden olduğunu yarın basın ve televizyonlardan öğrenirsin.
Dikkat edin. Tamam abi. İspirli'nin cesedini Mercedes'in içine koyduk.
Aferin. El mi yaman, mafya mı yaman herkes öğrensin. Polis teşkilatı bir bakanla emniyet müdürünün arabası içinde İspirli Üzeyir'in ne aradığını soruşturup dursun bakalım. Allah! Yarın medya artık neler yazar bu konuda. <laughs>
Şahin abi, Şahin abi, polis arabaları geliyor.
Eyvah, beni yakalamaya geliyorlar. Ne yapacağım şimdi ben?
Kendine gel aslanım, bu bir trafik kazası. Sen restorandan çıkmıştın, İstanbul yoluna dönüyordun ki birden karşıdan gelen Mercedes sana bindirdi, tamam mı? Kaza aynen böyle oldu. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Tamam.
Eğer bir numara yapayım dersen yalnız seni değil aileni, sülaleni bile temizleriz ha. Gördün işte, koca bakanla emniyet müdürünü öldürmüş adamlarız biz.
Tamam. Size oyun oynamam. O kadar aptal değilim. Bana vermeyi vaat ettiğiniz paraları soracaktım.
Ha, para hazır. Ama polis seni tutuklayacağı için sana veremeyiz. Merak etme. Niyazi yarın ailene götürür verir.
Götürürüm tabii abi. Şahin abi, Cafer'in karısına kocasının kaza yaptığını da söyleyeyim mi?
Gerek yok. 5 dakika sonra zaten bütün Türkiye duyacak bu kazayı. Bütün Türkiye. Neyse, polis gelmeden biz tüyelim buradan. Hadi sana geçmiş olsun Cafer.
Allah'ım, Allah'ım ne olur bana yardım et. İçine girdiğim bu pislikten kurtulmama yardımcı ol. Ne olursun ya Rabbim.
Çabuk! Şu arabaya bakın bakayım, ölen yaralanan var mı? Çabuk olun. Başüstüne komiserim. Şu hale bak. Ne korkunç bir kaza. Kamyonun şoförü sen misin arkadaş?
Benim memur bey.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu kaza?
Bakın yemin ederim ki benim bir suçum yok. Ben tam yola girmiştim ki Mercedes arkadan vurdu bana.
Tamam, sakin ol şimdi, sakin ol. Ehliyet ve ruhsatını ver bakayım.
Bir saniye. Buyurun alın.
Şükrü! Arabanın içi ne alemde?
Çok çok feci bir kaza amirim. Arabanın içi kan gölüne dönmüş. Arabada 3 kişi varmış. İkisi hemen ölmüş. Üçüncü kişi ise çok ağır yaralı.
Hemen telsizle anons yap. Devlet hastanesine ambulans yollasınlar buraya.
Merak etmeyin, arkadaşlara söyledim. Gerekeni yapıyorlar amirim.
Ölen ve yaralananların kimliklerini öğrenebildiniz mi?
Bakıyorum efendim. Kimlikler kan içinde. Vay canına. Amirim, amirim.
Ne var? Ne oldu?
Kaza geçirenlerden biri İçişleri Bakanımızmış. Aynı zamanda da yaralı.
Ne? İçişleri Bakanı mı? Aman Allah'ım, bakan ha. Peki ya öbürleri? Onlar kimmiş?
Ölenlerden biri Emniyet Müdürü Ferhat Demir.
Ne? Emniyet Müdürü Ferhat Demir mi? Allah Allah! Peki ya diğeri?
Diğeri Üzeyir Arslan adında biri. Kim olduğunu bilmiyorum.
Vay canına, ne kaza be! Çabuk! Çabuk, yaralı kişi bakanmış! Hemen helikopter isteyin. Acilen hastaneye kaldıralım. Aa, ambulans geliyor bakın, ambulans.
Aferin çocuklar. Çok iyi iş başardınız. Ağa çok sevinecek bu habere.
Evet, gerçekten temiz iş yaptık Şahin abi.
Cep telefonundan ağayı arayıp müjdeyi vereyim hemen. Alo, ağam, ben Şahin. Sağ ol ağam, sağ ol. Ağam iş tamam. Evet, tam bir trafik kazası. Mercedes bizim kamyona arkadan bindirdi. 3 ölü. Ölülerden biri de bizim İspirli Üzeyir. <laughs> Ağam kurtulan olmadı. Tamam, tamam, tamam. Baş üstüne ağam. Hürmetler arz ederim ağam. Sağ ol ağam. Ağa memnuniyetini bildirdi.
Sağ olsun abi. İstanbul'a mı gidiyoruz şimdi?
Evet ama daha önce yapmam gereken bir iş daha var. Şu ilerideki benzinciye gir. Oradan bir yerlere telefon etmek istiyorum.
Peki abi.
Bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Kimsiniz?
Kim olduğum önemli değil. Az önce Susurluk Kavşağı'nda bir trafik kazası oldu.
Evet, haberimiz var. Şu anda ekipler olay yerinde. Ne söylemek istiyorsunuz?
O kazada ölen Üzeyir Aslan'la ilgili bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Ne ihbarı?
Üzeyir Aslan mafyanın adamıdır. Ona İspirli derler. Polis tarafından her yerde aranıyordu.
Ne? Üzeyir Aslan mafyanın adamı mı? İyi ya siz kimsiniz?
Bir dost. İyi geceler. Evet, şimdi sıra televizyonlarda. Bu ihbarı onlar da yaptıktan sonra millet seyretsin artık ülkedeki gümbürtüyü. <laughs> Alo? ATV televizyonu mu? Haber merkezini bağlar mısınız? Alo? TGRT mi? Haber merkezini bağlar mısınız? Alo? Kanal D mi? Haber merkezini bağlar mısınız? Bekliyorum. Evet. O kazada ölen Üzeyir Aslan, İspirli namıyla maruf mafyanın bir adamıdır. Yıllardır polis tarafından aranıyordu. Evet, bir bakan, bir emniyet müdürü, eli kanlı bir katil, bir mafya aynı arabadaydı. Ben kim miyim? Bir dost. Evet, işimiz bitti.
Yayınımızı kesmek zorunda kaldığımız için özür dileriz. Şu anda aldığımız bir kaza haberini duyurmak istiyorum size. Yarım saat önce Susurluk'ta meydana gelen bir kazada kamyonla çarpışan Mercedes'in içindeki 3 kişiden ikisi öldü, biri ise ağır yaralı olarak kurtuldu.
Ne? Biri kurtulmuş mu? Hayır, olamaz.
Emniyet müdürlerinden Ferhat Demir ve eski sabıkalılardan mafyanın azılı adamı Üzeyir Aslan olay yerinde can verirken başından yaralanan İçişleri Bakanı hastaneye kaldırıldı. Onlarca kişinin cinayetine katılmak iddiasıyla aranmakta olan Üzeyir Aslan adlı mafya babasıyla bir bakan ve emniyet müdürünün aynı arabada bulunması kafalarda sürüyle soru işaretine yol açtı. Ayrıntılı haberimizi bir saat sonraki haber bültenimizde dinleyebilirsiniz.
Lanet olsun, lanet olsun. Bakan yaşıyormuş. Aa, çok kızacak bu habere.
Vay canına. Demek bakan paçayı kurtarmış ha.
Öyle şans işte. O ölmemiş.
Peki ağa ne diyor bu işe?
Temasa geçemedim ama çok kızmıştır. Planımızda hepsinin de ölmesi gerekiyordu. Ağanın niyeti polis teşkilatını şüphe altında bırakmaktı. Bu yüzden bize kazık atan İspirli'yi öldürüp onların arabasına bıraktık ya. Eğer bakan kefeni yırtıp da arabalarında İspirli'nin olmadığını söylerse polis olayın kaza değil de planlanmış bir cinayet olduğunu anlar. İşte o zaman da canımızı okur, gebertirler bizi.
Peki ne yapacağız şimdi?
Yaralı bakanı öldüreceğiz.
Ne? Bakanı öldürecek miyiz? İyi ama nerede ve nasıl?
Doktor bey, doktor bey.
Ne oldu hemşire hanım, nedir bu telaş?
Trafik kazası doktor bey. Bu gece Susurluk'ta olmuş. Acil olarak helikopterle getirdiler.
Helikopterle mi? Kimmiş yaralı peki?
İçişleri Bakanı.
Bakan mı?
Hı hı.
Oo, başından yaralanmış. Durumu pek iyi değil. Çabuk, çabuk ameliyathaneye hazırlayın. Yaralıyı ameliyata alacağız.
Baş üstüne doktor bey.
Durumu başhekime bildireyim.
İşi yüzümüze gözümüze bulaştırdık ağa. İçişleri Bakanı'nın kazadan kurtulması bizim için hiç iyi olmadı.
Evet, hiç iyi olmadı. Eğer bakan konuşacak olursa bu kazayı bizim tertiplediğimizde ortaya çıkacak.
Çıkar tabii. Bakan İspirli Üzeyir'in cesedinin arabaya kazadan sonra konulduğunu söyleyince planımız suya düşecek. Değil mi? Suya düşecek.
Hemen paniğe kapılmayın kardeşlerim. Şu anda polis dahil herkes olayın bir trafik kazası olduğunu zannediyor. Şu anda kimse bizden, yani mafyadan şüphelenmiyor.
Doğru dersin ağa. Şimdilik şüphelenmiyor. Çünkü daha bakan konuşmadı. Ağır yaralıymış. Ama komadan çıkıp da konuşacak olursa, İspirli'nin cesedi arabaya sonradan konulmuş derse, o zaman bütün dikkatler bizim üzerimize çevrilecek. Öyle değil mi?
Doğru. İspirli bizim adamımızdı. Ve biz onu öldürüp de kaza yapan arabaya koymasaydık, İspirli aleyhimize şahitlik yapıp teşkilatımızı mahvedecekti. Ama bunu bir emniyet müdürü bir de bakan biliyordu. Emniyet müdürü öldü. Geriye kala kala bir bakan kaldı.
Ama ağam o yaşıyor.
Şimdilik. Ama ölebilir.
<laughs> Nasıl? Aldığımız haberlere göre bakan şu anda ameliyattaymış. Doktorlar onu kurtarmaya çalışıyorlarmış ağam.
Size ölebilir dedim.
Ağam, dilinin altındaki baklayı çıkart da biz de öğrenelim.
Bakanı hastanede öldürteceğiz.
İyi ama bunu nasıl yaptıracaksın ha? Adam bakan yahu, hem de İçişleri Bakanı. Şimdi onu bir tabur polis koruyordur orada. Onca polisin içinde nasıl öldürteceksin o adamı ağam?
Telefonu verin bana.
Buyur ağam. Ağam nereye arıyorsun?
Emniyet müdürlüğünü.
Ne? Emniyet müdürlüğünü mü?
Alo. Asayiş şubesini bağlar mısınız?
Alo, sen misin? Ben ağa. Senden bir ricamız var. Bize iki polis üniforması sağlayacaksın. Nereden bulacağın umurumda bile değil. Unutma, sana her zaman payını verdik. Güzel. Bir saat içinde istiyorum. Evet, başka soracağınız bir şey var mı kardeşlerim?
Kamyon adlı oyunumuzun ikinci bölümünü dinlediniz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.